Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz ay Aptos çok güzel bir airdrop düzenledi. Testnetine katılanlara ciddi manada yüksek bedelli ödüller dağıttılar. İnsanlar buradan yüz binlerce liralık ödüller kazandılar. Özellikle şu anda F T X krizinden sonra Bitcoin on altı bin beş yüz dolar seviyesinde ilerliyor. Piyasa oldukça çalkantılı bir şekilde devam ediyor. Açıkçası insanlar genel olarak nasıl bir hareket izleyeceğini, nasıl bir yönelim olacağını öngöremiyorlar. Bu noktada yatırımsız ve risksiz bir şekilde para kazanmak daha da ön plana çıkıyor bence. Bu kısımda da testnetler önemli bir yer tutuyor. Dediğim gibi insanlar buradan geçtiğimiz ay yüz binlerce liralık bir ödül kazandılar. Biz de kanalımızda testnet videolarına yer veriyoruz. Ancak hiç bu şekilde bilgilendirici bir video çekmemiştik. Konuda e, sorular alıyorduk. Bu yüzden bu şekilde bir video çekme kararı aldım. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve testnet nedir? Testnette nasıl kazanç elde edebilirsiniz? Bu gibi sorularınızı hep birlikte yanıtlayalım. Tekrardan selamlar. Bu videomuzda testnet nedir? Nasıl ödül kazanabilirsiniz gibi sorularınızı yanıtlayacağım. Şimdi hep birlikte bu sorularınıza yanıt arayalım. Testnet nedir diyecek olursak testnet, test için kullanılacak alternatif bir blok zincirdir. Uygulama geliştiricilerinin veya kullanıcılarının gerçek paralar kullanmadan test tokenlarla uygulamayı test etmelerini sağlıyor. Henüz mainnet'e geçmeden önce testnet aşamasında uygulama geliştiricileri uygulamanın içerisindeki bütün problemleri halletmek istiyorlar. Bunun sebebi önceden hataları bilerek düzeltmek ve bunları mainnet'e geçmeden önce daha büyük sorunlar oluşturmadan önce çözebilmek. Mainnet'te bu tarz hataların meydana gelmesi durumunda bu pahalıya mal olabilir. İnsanların e, işlemleri sekteye uğrayabilir. Bu yüzden açıkçası mainnet'ten önce testnet gerçe- gerçekleştirilmek zorunda oluyor ve bu sayede de daha önceden, daha ilk aşamadan sorunlar halledilmeye çalışılıyor. Burada da bunları zaten belirtmişiz. Testnet'te birden çok birçok kez test yapılıyor. Bunun sayesinde performans karşılaştırması yapılıyor ve sonrasında da tutarlılık kontrol ediliyor. Testnetler neden önemli? Az önce bahsettiğim gibi mainnet'te, yani ana ağa geçmeden önce testnet yapılıyor. Çünkü mainnet üzerinde gerçekleştirilecek testler pahalıya patlayabiliyor. Bir sorun çıkması durumunda kullanıcıların varlıkları ve işlemleri kesintiye uğrayabiliyor. Bunlar da bildiğiniz gibi piyasa üzerinde kötü bir algı oluşturuyor. Peki testnetlerden nasıl para kazanabilirsiniz? Bu ücretsiz olan test tokenları nasıl kazanabilirsiniz arkadaşlar? Şimdi bu kısma gelelim. Bu kısımda testnetlerde dediğim gibi gerçek paralar yerine test tokenları kullanıyoruz arkadaşlar. Bu test tokenlarla birlikte işlemler gerçekleştiriyoruz. Test tokenları kazanmak için projelerin içerisinde faucet'lar yer alıyor. Türkçe'ye çevirecek olursak musluklar yer alıyor. Bu musluklardan kolaylıkla test tokenlarınızı cüzdanınıza aktarıyorsunuz. Bunların herhangi bir değeri yok ancak bu testnette test aşamasında bunları kullanıyorsunuz ve bu şekilde testnete katılım sağlamış oluyorsunuz. Ee, bu şekilde testnete katılım sağladığınız için uygulama geliştiricileri airdrop ödülleri dağıtabiliyorlar. Bunun herhangi bir garantisi yok. Bir proje airdrop dağıtabilir, bir diğeri dağıtmayabilir. Herhangi bir garantisi yok ancak dediğim gibi yatırımsız bir şekilde çok kısa bir süre içerisinde çok güzel ödüller kazanabiliyorsunuz.
Bu yüzden testnetlere katılmanızda gerçekten yarar var arkadaşlar. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu airdrop ödülleri testnet'e katılanların bütün hepsine eşit şekilde dağıtılabiliyor veya bir kısmına daha fazla görev yerine getiren, getirenlere daha çok da dağıtılabiliyor. Bu yüzden testnetlere katıldığınız zaman uygulama içerisinde olabildiğince farklı işlemler gerçekleştirmeye çalışın. Bu kısımda Aptos testnetinden bahsetmek istiyorum tekrardan. Toplamda yüz on bin iki yüz otuz beş kullanıcıya yirmi milyon yetmiş altı bin Aptos dağıtılmıştı. Bu da on binlerce dolara ve yüz binlerce liraya tekabül ediyor arkadaşlar. Bu ve bunun gibi çok fazla testnet daha önceden oldu. Bundan sonra neden olmasın? Lütfen sizler de kanalımızdaki testnet videolarını izlemeyi unutmayın ve testnetlere katılım sağlayarak yatırımsız bir şekilde ödül kazanmaya çalışın arkadaşlar. Benim testnetle ilgili anlatacaklarım genel olarak bunlardı. Az önce belirttiğim gibi kanalımızda birçok testnet videosu yer alıyor. Sizler de lütfen bu videoları izleyerek testnetlere katılım sağlayın. Kanalımızda da para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe yer vermeye çalışıyoruz. Bu içeriklerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.